Hadi ye şundan biraz. Sultanım lütfen. Bana böyle kötü bakma ne olur. Senin yanında söz verdim değil mi? Parayı bulabilmek için bütün imkanlarımı seferber ettim. Herkes arıyor. Yoksa sen benim sözüme inanmıyor musun?
Sana inanmayan bir kadın olsam, yıllar önce karın olmazdım, öyle değil mi?
Yıllar önce mi? O kadar oldu mu gerçekten? Çok açık bir şey söyleyeyim mi? Seni gördüğüm o ilk günden bugüne kadar bir yaş bile yaşlanmış görünmüyorsun.
B S D'ye yeni katılan subay kimdi? Düğünün ortasına birden dalan o çocuk yani. Adı ne onun?
Ben...
Efendim, artık çıkmamız gerekiyor.
Tamam. Bana güveniyor musun? Seni yüzünde gülümsemeyle bırakıyorum. Ve bütün gün böyle kalmanı istiyorum.
Güneş görmeyen nehirler ağlarken daldı uykuya güzel kız. Uyu, sakın. Sakın. O sakın uyanma.
Yıldızlar getirdi seni arayıp bul diye gölgeleri. Güneş görmeyen nehirler ağlar. Daldı uykuya güzel kız. Erkenden.
Umarım Paro'nun işini bitirecek sağlam, güvenilir birini ayarlamışsınızdır. O kızı mutlaka ortadan kaldırın. Bir şey görüp görmediğinin hiçbir önemi yok. Olaylara tanık olsa da olmasa da o kız şu anda B S D karargahında. Bu benim için yeterli, tamam mı? En ufak bir sorun yaşamak istemiyorum. Sorumluluğunuzu unutmayın. Paro'nun ölüm haberini getirmenizi istiyorum.
Efendim, içiniz rahat olsun. Birini çoktan ayarladık. V S D'nin içinden bir adam. Aldığı her işi başarıyla sonuçlandırır. Üstelik basit yöntemlerle çalışır ve asla ipucu bırakmaz. Bu işi kimin ne zaman yaptığını kimse anlamayacak.
Öyle mi? Peki adı ne bu adam?
Rudra Prata Ranavat.
Odası şurada.
Teşekkür ederim.
Ama şu anda burada değil. Bir şey mi vardı?
Evet. Ne, hayır.
Şimdi ikiniz de beni çok iyi dinleyin. En ufak bir hatayı bile kabul etmem, tamam mı? Zaten karıma tutmayacağım bir söz verdiğim için içim hiç rahat değil. Ama ne yapayım? Fedakarlık fedakarlıktır. Sen de beni bağışla Paro. Senin suçun yok biliyorum ama şimdi fedakarlık yapmaz zaman.
दिल की धड़कन सुनी।